Evet, birinci kat için hemen kaydetmiyorum. Hemen duvar ekleyeceğim. Tabii yine kaydedeyim ben, ne olur ne olmaz dosyam kaybolur diye. Wall komutuna girip dış cephe duvarı en son kullandığım için bunu seçiyor haliyle. Şimdi saat yönünde çizeceğim. Şöyle geliyorum. Nasıl yapalım biz bunu? Buradan girelim. 250 santim diyelim. Şöyle gidelim. Evet. Şimdi bu buradan kapalı, buradan açık olsun. Buraya bir barbekü gibi bir şey koyarız belki. Efendim şunu şöyle. Evet, buraya bir etrafına bir silme geçeriz. Şimdi biz birinci katın duvarını yaptık. Bu duvarı aynen join'le şöyle değmiyor galiba. Bunu da bunları da böyle devam edelim. Evet. Kolonları uyumlu hale getirdik. Şu anda büyük bir malikane yapıyoruz. Bayağı büyük bir malikane. Bakalım sonuç nereye gidecek? Belki şu kolonu iptal edebiliriz. Şu kolonu. Görüntüyü daha iyi vermek için. Şimdi şu Birinci kat duvarı yapıldıktan sonra ve şeyleri verdikten sonra biz artık bakın giriş kata geçiyorum. Giriş kattaki durum bu. Birinci kata geçiyorum. Birinci kattaki durum bu. Şimdi birinci katta bizim şuradan split yapıp şu dış yeri, dış yüzeyi, dış zemini farklı materyallerle atamamız gerekiyordu hatırlarsınız. Şuradan split face seçiyorum. Ve şöyle, ama bir dakika, şundan yapalım. Şöyle, şöyle, şöyle yapalım. Şimdi split face için hazır mı? Değil. Çünkü niye? Şuradan şu yüzeyi seçip tekrar bakalım hazır mı? Hazır. Giriyorum Paint'e. Hemen dış zemin olarak burayı atıyorum. Done diyorum. Bir bakalım şimdi ne olmuş. Evet. Biz burada şunu yapmadık galiba. Bunu hemen halledelim. Evet. Burası tamam. Atladığımız bir yer var mı? Çünkü temiz iş çıkarmak istiyoruz. Görüyorsunuz Revit'te hiçbir zaman şunu yanlış yaptım demezsiniz. Hemen geri dönüp o yanlışı düzeltebilirsiniz. Mesela şu duvarın rengini beğenmediniz. Hemen bu duvarın rengini boya komutu şeyinden, neydi o? Boya, gelip buradan boyayla bunun rengini hemen değiştirmeniz mümkün. Örneğin şöyle bir renk. Bakalım nasıl etkileyecek. İç kısmı bu şekilde etkiliyor. Bizim burada tabii şu kolonlarımızın şöyle etrafına bir dönme yapmamız lazım. Bunun için yeni bir duvar materyali oluşturmamız lazım. Bu dış yüzeylerdeki, yani dışarıda kalan kolonlarımızı, şu özellikle alt kısımdaki kolonu nasıl yapabiliriz? İşte yuvarlak dairesel yapabiliriz. Daha şekil olsun düşüncesiyle.
Burada şu kolonları burada kesebiliriz. Mesela şu kalabilir. Şu kolonu kesebiliriz. Ona göre burada çalışmalar yapacağız. Şimdi kısa kesiyorum bu videomu. Görüşmek üzere.